Ne yapacağım? Süreç zor, bekleyiş zor. Akademim S M M olarak biz şunu yapacağız sizlere bu süreçte. iki bin yirmi bir ikinci dönemine sınavına girmiş, sonuçları, e, açıklanana kadar bekleyen arkadaşlarım paketlerimizden herhangi bir tanesinden faydalandığında, Ağustos'ta açıklanan sınavda başarılı sonucu elde ettiğinde, ki temennimiz bu başarılı olmanız, başarılı olduğunda kaydını siliyoruz, yaptığı ödemenin hepsi iade edilmiş oluyor. Evet, doğru duydunuz. Siz şu anda kayıt oluyorsunuz. iki bin yirmi bir üçüncü dönem için kayıttan olan tüm videoları, istediğiniz dersi, istediğiniz yedi yirmi dört saat boyunca izleyebiliyorsunuz. Ağustos'un ilk haftası sınav sonuçları açıklanıyor. Sizler başarılı belgeyi temin ettiğinizde, bize ilettiğinizde sorgusuz, sualsiz, koşulsuz, e, kaydınız siliniyor ve paranız iade ediliyor. Böylelikle bu süreçte siz sanki sınava tekrar girecekmiş gibi hazırlanma fırsatı bulacaksınız. Eğer sınavı kazanırsanız verdiğiniz ödemeyi geri alacaksınız. Sınavı kazanamazsanız rakiplerinizden bir adım önde olacaksınız. Emin olun ki rakiplerinizden, rakipleriniz emeklerken siz bırakın yüz-, e, yürümeyi, koşuyor olacaksınız. Rakipler önemli. Sınava giren sayı fazla, bu sınava hazırlanan sayı fazla ve siz bunların içerisinden küçücük minnacık yüzde onun içerisine girmeye çalışacaksınız. Bunun için biz elimizden geleni yapıyoruz ama sizler de yapmak zorundasınız. Ya hocam sınavı kazandım, o kadar da çalıştım, ne olacak? Ne olacak? Yeterlilik için altyapı olur. Ya sen sınavı kazan da bir ay daha fazla çalış, ne olacak? Hangi bilginin kime ne zaman zararı olmuş? Yapmayın etmeyin, gözünüzü seveyim. Hadi gelin birlikte başaralım. Çalışmaya başlayın. Kazandığınız zaman zaten iadesi yapılacak size. Kaybınız asla ama asla olmayacak. O zaman ne yapıyoruz? Paketlerimizi inceliyor, inceliyoruz. Beğendiğimiz bir paketten faydalanıyoruz. Sınavı kazandığımızda iade ediyoruz.